Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle annemizin niyetine kahve falını açacak, değil mi anne? Evet canlarım, bir videomuzun daha başına gelmek bulunmuştayız. Bulunmuştayız. Gelmek bulunmuştayız. Ne biçim konuşuyorum ben ya? <laughs>
Tövbe yarabbim.
Evet canlarım, İzleyenin niyetine kahve falını açacak annem. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Dilim dolaşıyor nedense. <laughs>
Ben bilmiyorum. Neden bilmiyorum.
Evet canlarım, özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım için yorumlar kısmına bana yazarsınız. Hemen dönüş yapıyorum. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye bir kanal daha açtık. Oraya da abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Buraya koyacağım zaten. Et Ege'de, Ege'de değil. Et Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı olarak koyacağım diyorum. Bize destek olursanız çok güzel olur diyorum ve söz anneme bırakayım. Bırakayım.
Canlarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Uş bulduk.
Bizler sizi görmekten çok mutlu olduk.
Yes.
İnşallah sizler de iyisinizdir. Siz de mutlu olursunuz canlarım. Ben fazla uzatmadan bakayım. Tamam mı canlarım?
Bak bakalım.
Sizin canınızın sıkkın olduğunu biliyorum biraz. Bazı insan sabırsızlıkla bekliyor. Hadi aç gari şunu. Hadi aç gari söyle şunu diye.
Aynen.
<laughs> O yüzden o.
<laughs> Geçen ben de birisinin videosunu izledim şöyle. Ya açacaksan aç artık. Vallahi burada aynı. Ya aç artık şunu ya. Öyle dedim ya, o kadar uzattı ki en sonunda.
<laughs>
Sonuna yakın söyledi yani.
Yani tabii ki sonuna kadar sonunda söylemesi lazım ki seni sonuna kadar izlettirmesi lazım.
Şöyle şeyler yapmıyoruz ya biz.
Biz de o yok lap diye baştan atıveriyoruz.
Safız biz.
<laughs> Canlarım, bizi dinlemeden önce ne olur bir soğuk bir şeyler alın. Ya da yani duruma göre ılık olur, sıcak olur, soğuk olur.
Vallahi çok sıcak.
Bir şeyler alın, dileğinizi tutun, isteğinizi isteyin Allah'tan ama bunu içinizden yapalım, tamam mı? Ondan sonra alalım karşıya geçelim, oturalım, dinleyelim, tamam mı canlarım? Dinlemeye çalışalım. Hı. Yol düşünüyorsunuz. Yol. Aha, bu iki gündür açtığım fincanların içinde iki gündür yol düşünenlerimiz çok fazla. Yollarınız o kadar güzel ki, o kadar açık ki şuramda bir şey takıldı. O kadar açık ve o kadar güzel ki gideceğiniz yerler gerçekten çok şahane duruyorlar hayatım.
Oh.
Ama bu yola 2, 4, 5, 6 kişi falan gideceksiniz. İyi gidin ama ne olur dikkat edin giderken, tamam mı? Arabanız kendinizinse bakımını yaptırın. Eğer kiralık filansa yine de bakımı yapılmış olan bir araba alırsanız sizin için daha uygun olur.
Kaç kişi gidecek izledin?
6 kişi gidecek olanlar.
Bir yola çıkmak istiyorsam gerçekten şöyle uzun yol yapasım var ya.
Haber geliyor. Haberinden sonra gidecek olanları da bir kaza görünüyor. Daha doğrusunu söyleyeceğim yani. Kaza görünüyor.
Araç kazası mı?
Araç kazası. Bir hayvan çıkacak önüne. Hayvanı vurmamak için şarampol uçacak. Aslında araç kazası bu.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Arabada 3 kişi olanlar, 2 kişi olanlar da var. Olabilir çünkü bir de çocuk var yanlarında, o yüzden de. 2 kişi bir çocuk, 3 kişi olur. Öyle olanlar ya da 3 arkadaş olabilir, 3 kardeş olabilir. Böyle alan ne olur dikkat edin.
Evet.
Ne olur dikkat edin yani.
Yavaş gidin, biraz yavaş gidin dostlar.
Tabakhaneye gitmiyor sonuçta.
Evet.
Evimize gideceğiz ya da gideceğimiz yere 5 dakika 10 dakika sonra gitmişsin. Ama sağ salim gitmişsin, çok güzel.
Tabii. Tabii.
Hızlı gidip de gidemeyecek olduktan sonra gerek yok. Tamam mı hayatım? Öyle güzel nasipleriniz var ki ama bu nasipleri nedense kendiniz engelliyorsunuz ya. Evet. Yani bir şey diyeceğim. Ya biri bir şey söylediği zaman olmaz. Nereden olacak ya? Nereden beni mi bulacak gelip de? Bunu böyle şeyler demen, tamam mı? Demen. Dediğin zaman direkt zaten engelliyorsunuz, geçip gidiyor sizi. Teğet geçiyor sizi. Olur inşallah, bizim de olur inşallah. Niye olmasın? Diyebilirsin canım benim. Bu kadar umutsuz olma, bu kadar kötümser olma canım benim, tamam mı?
Evet.
Fışıldayıp durma sus sen de. Buz getirttirdim, fışıldıyor boyun kıyımdan. Onun hesap. <laughs> Bunların hepsi 3 vakit içinde olacak. 3 vakit içinde.
Hmm.
Ama 3 ay, 3 ay derim yani ben buna 3 hafta değil 3 ay. Bir yol çıkacak 3 vakit içinde gene. Bu yola gidip geldikten sonra bu dilekleriniz ya da bu istekleriniz, dediğiniz şeyler olacak hayatım. Ama bu yolda gittiğiniz yerde ne olur bir şeyleri anlatmayın kimseye. Anlatmayın. Tamam, anlattığınız zaman zaten bir bakmışsınız siz varmadan önce köye varmış ya da siz varmadan önce gideceğiniz yere varmış olabilir. Yapacağınız şey. Tamam mı? Olmaz, yapma. Olacağı varsa da o işin olmayacağını görürsünüz. Tamam mı canlarım? Sizi saklıdan saklıya, gizliden gizliye takip eden birisi var ama bu takipleyen kişi kötü bir niyetle değil.
Hmm.
Kötü niyetli değil. Ama buna da biraz, bu da zaten niye gizli gizli bakıyorsun ki? Gel ya söyle, konuş. Yani konuş kişilerine. Bunlar 3 kişiyle konuşacak bu kişi. Bir korku var ya da bilmiyorum yani bir çekinti de olabilir kişide.
Hmm.
Hani gelip konuşamıyor, gidemiyor yani o kişilerin yanına.
Ya, bazı insanları yemlemeniz lazım biliyor musunuz? Güvencini tartalamak için.
Ha.
Yani herkesin bildiği bir şey vardır ama hiç kimse bilmiyormuş gibi davranırsın. Mesela ben böyle bir şey herkes biliyordur ama kimse bilmiyormuş gibi mesela anlatırım bu kişiye. Ama o anlattığın şeyin içinde bir kelime fazlalık anlatırsın. Onun kim olduğunu fark etmek için. Eğer o anlattığım konuşmalar içinde o anlattığım kelime çıkıyorsa tamam, o insan güvenilmez insandır zaten.
Evet.
Geç onu. Bir kenara al, çuvalın içine kat.
Evet.
Tamam mı? Yemleyin bazı insanları güvencini tartalamak için, ağzını sıkılığını tartmak için. Tamam mı? Oturan evinizde bir insanınız var. Burada 7 vakit sonra bunun dualarından dolayı 7 vakitiniz var. Bir kapı açılıyor ki size, inanın bana, oturan bir kişi, kadın mı?
Ha.
Gerçekten oturan bir kadın. 7 vakit sonra size bir kapı açacak. O kapıda kimse Allah'ın izniyle kapatamayacak. Ben size söyleyeyim, tamam mı canlarım? Çok güzel dualar ediyorlar sizlere. Bir evlilik görünüyor. Ama bir tarafı bekar, bir tarafı boşanmış. Bu evlilik nasıl olur bilemiyorum ama Allah yardımcınız olsun. Boşanmış olabilir. Ama olmaz. Bekarlan olmaz diye düşünüyorum. Bilemiyorum yani. Onu tabii kendileri bilecek insanlar. Mutlu olabileceğini düşünüyorsa karşıdaki kişi olur, niye olmasın? Ben olur diye düşünüyorum yani.
Neyi?
Yani bir tarafı bekar, bir tarafı evlenmiş, boşanmış.
Yani şimdi zor olur ama gerçekten sevgi varsa arada olur.
Ha, erkek tarafı boşanmışsa sorun olmaz. Ama bayan tarafı işte boşandığı zaman sorun oluyor. Neden? Baş kakıncı oluyor hayatım.
Evet. Aslında olmaması gerekiyor ama oluyor yani.
Olmaması lazım. Neden? O da boşan, o da insan, o da insan sonuçta. Hele de çocuğu varsa.
Ama işte herkes bir değil yani. Herkes iyi niyetli değil maalesef.
Ki çocuğu var, bir tane çocuğu, aslında iki tane çocuğu var bu kişinin, boşanmış kadının.
İşte. İşte.
İşte çocuklu olduğun zaman sığılmaz canım bir yerde. O çocuklar için evlenmemen gerekiyor ya da belli bir zaman tanıyacaksın kişiyi, ona göre evlilik yapacaksın.
Düzgün birisini bulmak lazım.
Ki senin çocuklarını kendi evladı gibi olmaz ama o yakın bir şekilde sevebilir. Tamam mı canım? İnşallah mutlu, huzurlu olursun. Hayırlısına çocukların da mutlu olmuş olurlar hayatım. Bu bir görücü usulü olacak. Vallahi bak bir şey söyleyeyim. Bu evlilik görücü usulü olacak çünkü. O yüzden dedim. Bakın etrafınızda öyle sinsi insanlarınız var ki 1, 2, 3, 4 tane kedi var.
Hmm.
4 tane kedi. Nankördür. Nankör.
Şimdi bir laf vardır. Adam karısını koymuş gitmiş eve, kamyoncuymuş. Bir dışarıda köpek duruyor, evin içinde kedi duruyor. Tabii kadın bir iki hatalar işlemiş. Adam tabii bunu yakalıyor. Demiş ki köpeğe, ben sana emanet ettim gittim evi, sen niye sahip çıkmadın? Kedi demiş ki niye sahip çıkmadın? Ben dışarıdayım, sen içerideydin, sen niye söylemedin?
Hı.
Demiş. O yüzden kedi nankörlüktür. Yani nankör. Ha, çok sevmiyoruz mu? Seviyoruz. Böyle en severken tırnakladığını görürsün bir anda.
Isırıyor beni ya.
<laughs>
Geçen gün böyle kafasını sürdürüyor abime. Sev beni diye. Sevmeyince ısırıveriyor varıp da. Köpek soyu.
Bazı hani insanlar da böyledir.
Evet.
Yani devamlı o insanı pofpoflayacaksın, seveceksin.
Evet.
Eğer en ufak bir açıklık, bir alçaklık, bir alçaklık derken bir hafiflik görüverirse döner senin hakkında ne biliyorsa her şeyini saçmalar yani.
Evet.
Allah böyle insanlardan da uzak tutsun. Dileğiniz var, isteğiniz var canlarım. Bu da çok güzel, gerçekten çok iyi. Yakın bir zamanda olacak ama zaman gerektiriyor. İlla ki şu zaman nasıl bir zaman bilemiyorum artık. Bu zamanla alıp veremediğimiz nedir bilmiyorum ki. Zaman zaman. Zaman neleri harcıyor ki bizi harcamıyor.
Aynen.
Biz sabır etmekle yükümlüyüz. Canlarım şu günler gerçekten evin içindesiniz. Evin içinde nasıl diyeyim? Patlamak üzere bomba gibisiniz. Hele de bu 9. ayda patlayacaksınız zaten. 9. ayda. Etrafa baktığınız herkesi beygir gibi görüyorsunuz. Beygir tövbe estağfurullah deme. Gerçekten ya beygirin kafası çıkmış çünkü. Böyle. Çünkü herkesi kötü bir kafayla görüyorsunuz. O yüzden biraz ferahlan, biraz yani doktora mı gideceksiniz? Yoksa bir yani nasıl diyeyim bir şey, bir yardım mı alacaksınız? Bir şekilde yardım almanız gerekiyor. Gerçekten kafanız çok karışık ve bulanık. Bunun için biraz yardım almakta fayda var.
Evet. Psikoloğa gidin. Geçen gün abam da diyor ki ne? Psikoloğa gideceğim ben dedi. Kız sen manyak mısın dedim. Sen manyak mısın? Benim oda dedim. Orada bir tane dedim kırmızı bir kutu var dedim. Onun içine dedim parayı at. Yatağın üstüne yat. Anlatmaya başla ben geliyorum dedim. <laughs>
<laughs>
Değil mi? Ne gerek var ya para vermeye?
Psikoloji okuyor ya o yüzden. <laughs>
O yüzden dostlarım ama mutlaka gidin. Nasıl kolumuz bacağımız kırılıyor hastaneye gidiyorsak buramız da kırılınca hastaneye gideceğiz. Kimse kusura bakmasın.
Ruhen kırgınlık yaşıyoruz bazı zaman.
Evet.
Bazı kalben kırgınlık yaşıyor insanoğlu.
Evet.
Ama işte bunun için mutlaka bir yardım almamız lazım.
Evet.
İçimize atmamamız gerekiyor. Tamam mı canlarım? Olmadı bir çiçek. Ama çiçeği de soldurursanız ona korkarım. <laughs> Yani bir suya, yani bir suyu en azından bir su.
<laughs>
Tamam, onu boş bir şey Saksının içine de dökebilirsiniz. Azıcık toprak koyun. Boş bir saksının içine de dökebilirsiniz. Yani şey değil yani.
Ben ritüeller verdim. Bizim ana sayfamıza girip orada oynatma listeleri var. Ritüeller diye ben başlık ekledim. O ritüelleri yaparsanız eğer rahatlama gelecektir. Size düşmanlık edenler sizden uzak duracaktır.
Evet.
Bakın gerçekten düşmanlık edenleri kendinizden uzaklaştırma ritüelleri verdim. O yüzden oraya bir girin, bir bakın, yapabilirsiniz.
Evet. Evet canlarım.
İyi gelir.
Çünkü bizim kendi kendimizin doktoru olması gerekiyor.
Tabii.
İlla ki başka birisi değil.
Tabii.
Birinden duyarsın, yani bir filan kişi böyle yapmış. Ya bir zaman ben duyduydum. Ben de yapayım diyebilirsin. Ya da kendi kendine bir çareler bulmaya çalışırsın. Tamam mı canım? İş arayanlarımız var. İş arayanlarımız şu günlerde iş biraz zor. Çünkü kelebek gibi havayı uçuyorlar çünkü. Havada uçuyorlar. Aklı bir karış havada olan kişilerimiz var. Dikkat edelim. Sadece ağır olanlar değil. Mahkemesi olanlar var. Allah'ım. Mahkemesi olanların Allah yardımcısı olsun. Mahkeme biraz kara şeyli geçecek. Dikkat edelim. Sorun var. Para bekliyorsunuz bir yerde, mahkemeyle ilgili para bekliyorsunuz. Para biraz geç kalacak. Ama bu geç kalacak ama alacaksınız bu parayı. 3 parçada alacaksınız yalnız. Allah Allah. Bakın bu Şahin Türk'ü burun kaşınıyor. Buna da araba almayı düşünüyorsunuz. Araba almayı düşünürken de bu para pul olacak diye düşünüyorsunuz. 3 takside bölebilirsiniz. Mesela bunu anlaşırsınız. Bayiyle mi alacaksınız, kişiden mi alacaksınız? 3 taksitte de verebilirsiniz. Canım tabii.
Arabayı mı? Şimdi 3 taksit.
Gelecek olan para 3 para. 3 tane kızım ama aralıklı aralıklı geliyor.
Ama ha taksitle araba alınıyor mu bilmiyorum da.
Ama güvenilecek bir yerse öyle girin.
Araba yok zaten. Aynen.
Gerçekten gelecek paranız güvenilecek bir yerse öyle girin bu takside derim.
Aynen Cumayla.
Yoksa yüklü. Resmiyetle sorun olanlar var. Bir kargaşa yaşanacak. Bir tartışma var bu resmiyetin içinde. Velayet davası olabilir, boşanma davası olabilir. Bayağı bir tartışma var. Ama kötü bir sonuç yok yani sonuçta. Bir ağız dalaşı gibi bir şey geçecek. Kerim, Kamil, yani Kemal gibi bir isimleri var burada. İsim kişiler var hayatım. Evet. Biraz şu günlerde zor durumdalar. Allah yardımcın olsun kardeş kimsen. Kimseniz yani K harfini adının içinde de geçebilir. Bir hani adımları atarken ne olursun bastığımız yer sağlam olsun. Adımımızı atarken dikkatli atalım. Hayır param, ben çalışıyorum nasıl olsa param geliyor. Gelir diye düşünme. Yılbaşı yaklaşıyor, işçi çıkarımları çoğalacak. Çünkü her yıl yılbaşına yaklaşırken işçi çıkarımları olur. Tamam mı canım? O yüzden diyorum. Bir şey bildiğimden değil. Yani burada da şey değil. Sen gene dikkat et. Tamam mı hayatım?
Yolda birini görüyorsunuz. Uzun zamandır görmediğiniz ve buna kara kucak koşacaksınız yani. Uf, sen ne kadar özlemişim seni. Ay, ne zamandır görmediydim seni gibi. İyi, mutlu, güzel ama o mutsuz. Sen mutlu olacaksın onu gördün ama o mutsuz. Onu dinlemeyi biraz şey yaparsan iyi olur. Dinlersen, bir yoldaşlık edersen, bir 5-10 dakikalık bir çene çalarsan o da ferahlayacak, mutlu olacak senin gibi canım benim. Ama şu icralık durumunuz var. Bu icralık duruma dikkat edelim. Ev elden gidebilir, araba elden gidebilir hayatım. Çünkü icralık durumunuz var. Allah çıkış yolu göstersin. Diliyorum Allah'tan, hele de şu günlerde Allah'ım yardım etsin herkese. İcralık duruma da hani ya tamam adamın elinde olsa ödeyecek be icra memurları, dostlarımız, kardeşlerimiz. Yani adamın elinde olsa al diyecek ya, seni de sıkıntıya sokmaz, kendi de sıkıntıya girmez. Biraz insanlara şöyle tolerans taşın. Hani belki ödeyecek bir durumlar olabilir, gün gelir parası gelecek olabilir. Bir zaman verin ya. Evine arabasını el koyup da bu insanlar nerede duracak, nerede iş yapacak? Yani neyle gidip gelecek işine aşına? Siz bilirsiniz gene. Zeynep, Zekiye, Zeki ve yine de Yasin var. Yalnız bir de F var ha, Fatma'nın F'si.
Hı.
Bunların resmi sorunları var. Dikkat edin. Dikkat edin. Resmi sorunlarınız bayağı bir ağır canlarım benim. Sakallı. Kocaman gözlü. Kişi çıktı, görüyor musun adamım? Vallahi kocaman gözlü.
Gösterebilirim. Ver bakayım bir.
Vallahi göster.
Bakın. Dur bakayım. Ha bak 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 bak. Tam gördünüz mü? İki tane göz var.
Kocaman gözlü, sakallı ama kafasında saçı yok.
İki tane göz var şurada. Gördünüz mü?
Bu beyaz tenli ama şey değil.
Gördünüz mü? Bak bak bak.
Bu kişinin kafasında öyle şeyler var ki dikkat edelim canlarım benim. Buna biraz dikkat edelim.
Oo.
Gerçekten bir anda o çıktı önüme.
Aa, vay gebeş vay. Nereden çıktın lan sen?
Baykuş, vallahi bu nereden çıktı bilmiyorum ama bunun adına Y harfi var. T harfi var.
Olmuş ki mi?
Bu aslında çok güzel şeyler düşünüyor ama hiçbir isteği yolunda gitmediği için ruhsal durum, ruhsal bunalım yaşıyor gibi. Buna biraz yardım edebilirsek eğer, yardım derken manevi olabilir ya, herkesin durumu belli.
Hmm.
Maddi olmayabilir, manevi olabilir. Tamam mı? Bir arkadaşlık, bir yoldaşlık, bir dostluk gibi bir şey. Konuşma yapabilirsek, eğer bilirsek, öğrenebilirsek daha iyi olacak. Kendi bir baykuş gibi geceleri hiç uyumuyor. Balkonu varsa balkonda, camı varsa camda oturuyor. Baykuş gibi sadece. Kötü niyet yok. İyi bir insan.
Hmm.
Gerçekten iyi bir insan ama Allah yardım etsin. Buna da diyeceğim, gerçekten güzel bir kişi.
Ama olacak. İş konusunda bir sıkıntısı var ve para konusunda biraz sıkıntısı var. İnşallah dilediği gibi iş bulabilir. Adında A harfi olan, Y harfi olan, İ harfi olan, evet, Ç harfi olan böyle kişiler. Canım benim, dikkat edelim, tamam mı? Böyle hani etrafımızda olabilir böyle insanlarımız. Yani maddi manevi edebiliyorsak, maddi edebiliyorsak maddi yapalım. Edemiyorsak da manevi yönden biraz konuşmakta da fayda var. İnsanlara biraz şey olur yani, rahatlama yapar konuştuğu zaman daha iyi olur. Canım benim. Bir fincanımı da burada bitirmeden önce ben Fatma'ya şey yapacağım ama şurada inancını kaybetmiş kişilerimiz var. Ne olur biraz dikkat edelim. Tamam mı? İnancı kaybetmiş olan kişilerimiz, inancı ve güvenci kaybetmiş olanlarımız var.
Maalesef ki.
Dikkat edelim buna da. Ama Allah çıkış yolu gösterecek. Gerçekten geliyor. Bak öyle bir şey ki hiç beklemediğiniz bir yerden, hiç beklemediğiniz bir anda bir ferahlama, bir kapı açacak, bir nasip görünüyor. Çünkü öteki türlü bir çıkışımız yok görünüyor şu günlerde. Tıkanmışız, evet tıkanmışız. Tıkanmışsınız çünkü canlarım. Allah duamızı eksik etmeyelim. Allah'a karşı elimizi açalım yatmadan önce. Besmelemizi çekelim, okumamızı yapalım, duamızı yapalım. Ondan sonra yatalım, tamam mı canlarım benim? Şimdi Fatma'nın da fikrini alalım. Ondan sonra da bitirmeye çalışalım.
Evet.
Ama onu demeden önce ne olur bu fallarımız abonelerimiz için ve abone olacak kişilerim için ve etrafındaki kişiler de eğer hoşuna gidiyorsa bize de abone yapabilirsiniz hayatım. Sizleri seviyorum ben. Fatma'ya veriyorum sonu.
Evet canlarım, kanalımıza abone olma. Gerçekten bugün nedense bir ağırlık çöktü. Sizde gerçekten çok ağırlık var ha. Ağırlık çöktü ya. Evet canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok mutlu oluruz.
Hepsinde var.
Çok seviniriz ve bize destek olmuş olursunuz. Çok destek, çok destek, çok destek değil mi anne? <laughs>
Evet. Destek.
Evet.
Ya birbirine destek olmak kötü bir şey değil.
Evet.
Maddi yapamıyorsak manevi. Bunlar böyle şeyler abone olmak bile maneviyattan güzeldir hani.
Evet. Biraz yavaş ilerliyoruz ama şükür, gene de buna şükür diyoruz.
Olsun. Yerli gidiyoruz biz.
Gene iyi gidiyoruz diyoruz. Yavaş ama iyi gidiyoruz. Çok şükür diyorum. Dostlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılımlar için yorumlar kısmında bana yazarsanız hemen dönüş yapıyorum. İkinci kanalımız olan Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 kanalımıza da abone olursanız çok güzel olur diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyoruz değil mi annem?
Hoşça kalın, dostça kalın. Çocuklarınızı sevin, bizi de sevin. Biz sizi seviyoruz.
Hoşça kalın. <laughs>